Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 12 Temmuz Pazartesi Philadelphia Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Philadelphia'da yine güzel 7 koşulu bir program var arkadaşlar. En azından bugün benim hoşuma gitti. Program geneline baktığımız zaman umarım tutunca da o güzellik devam eder arkadaşlar. Ben fazla sözü uzatmayacağım. Hemen yarış programına geçiş yapacağım. Çünkü fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Şu anda saatleri görüyorsunuz. Saat 18.53'ü gösteriyor. Yani yarışlara ne kadar kaldı? 2 saat var. Olsun. Biz yavaş yavaş yetiştirmeye çalışalım. Birinci koşu saat 20.51'de başlıyor. Bir satış koşusu şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1670 metrelik 7 safkanın katılacağı bu koşuda. Ben oranlara hemen sizlere aktarayım arkadaşlar. Oranlar bugün bu tarafta. Bu safkan 7 nolu Ochidora 1.75 gibi orana sahip. 2 nolu safkan 2 lira. 1 nolu safkan 4 lira, 6 nolu safkan 6 lira, 5 nolu safkan 11 lira, 3 nolu safkan 18 lira ve 4 nolu safkan da 22 lira gibi orana sahip arkadaşlar. Programımıza geçelim. Bu 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın benim de sıralamam 1 nolu JD JD. Bu Jump Start temsilcisi Paco Lopez gibi usta jockey ile benim de ilk şans verdiğim isim 2 nolu Roan Montaigne bir First to Death temsilcisi Dexter Haddock'la start alacak olan bu safkanda. Yine performans olarak iyi durumda. Bir de 7 nolu Ochidora yurt dışında favori ismi olan bu safkan bir Golden Let temsilcisi Angel Rodriguez'e start alacak olan bu safkanda benim yine burada da şans verdiğim bir diğer isim olacak arkadaşlar. Yani 1, 2, 7 benim bu koşu için önerdiğim isimler arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde bir satış koşusu şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik kum yarışında 1, 6, 7, 8 nolu safkanların yarıştan çıkmasıyla bayağı bir az sayıda safkan kaldı. Hemen oranlar bölümüne geçelim. Evet, ikinci koşu yani altılı ganyanın ilk ayağı için oranlar şu anda açılıyor. Evet, burada gördüğünüz gibi Moons Groble bu safkan 3 olması lazım. Dur bakalım, 3 Moons Groble Rocket bir de 9 olması lazım. Yani 9 nolu safkan 1 lira arkadaşlar. 3 nolu safkan da aynı şekilde 1 lira. Her iki safkan da eşit çıkıyor. Daha sonra 4 nolu safkan 5,5 lira. Bu Lunindas Heart. Bakalım Lunindas Heart kaç numaramış? Lunindas Heart bu da 2 numaraymış. 2 nolu safkan da 14 lira ve 5 nolu safkan da 22 lira gibi orana sahip. Programın geldiğimizde arkadaşlar burada da 3 nolu BB Rocket bu Monix temsilcisi Frankie Pennington'la yine çok iyi bir performansı var. Gerçi bunlar da çok süper bir atlar değil, en azından bunu belirteyim. Bir de 9 nolu Competitive Edge temsilcisi olan Mustang Groble Ruben Silvera'la bana göre ikisi de eşit iki şanslı isim. Yani ikisini yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz. Zaten grupta da bayağı diğer rakiplerine oranla ön planda çıkıyor. Bence 3-9 buranın kapaması gibi bir şey arkadaşlar. 3-9 yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Günün ikinci ayağı bir satış koşusu şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1670 metrelik kum mesafeli yarışında 4 ve 5'in de ekür olduğu bir yarışın hemen oranlarına bir bakalım arkadaşlar.
Evet, burada 1 nolu safkan 1.20 gibi bayağı ciddi bir orana sahip. Daha sonra 2 nolu safkan 3.30, 3 nolu safkan 4 lira, 6 nolu safkan 5 lira. Daha sonra bu safkanın ismini 1, 2, 3, 4, 5 herhalde 1, 2, 3, 4. Evet, bu da 5 nolu safkan olması lazım. Başka at olmayacağına göre. 8,5 lira orana sahip. Zaten 4'ten 5'ten ikili bunlar. 4'ten ikisi her ikisi. 4 nolu safkan da 33 lira gibi orana sahip arkadaşlar. Arkadaşlar zor bir koşu ama burada tabii ki bir nolu safkan bayağı yurt dışında çok direkt çıkıyor ama Türkiye'de şu anda AGF'lerde ikinci sırada olan bir isim. Bir nolu Len On E. Bir Wilco temsilcisi Luis Osasia'la start alacak olan safkan. Benim de ilk şans verdiğim isim. Rakip de 6 nolu Bella GB ve Şekle Ford temsilcisi Jorge Gonzalez'e start alacak olan safkan da benim ikinci sırada şans verdiğim isim. 1.6 biraz daha bende ön planda ama benim tavsiyem bu ayağı kapatmanız arkadaşlar. Ya 1.6 yazacağız ya da bu ayağı H yazıp kapatacağız arkadaşlar. Çünkü bu ikilinin dışına çıktık mı inanın bu ayağı kapatmak bence en mantıklısı olur. Zaten performansına baktığınız zaman inanın yani kapatmak bence en hayırlısı. Şu anda yurt dışının en sonuncu atları Türkiye'de AGF çıkıyor arkadaşlar. Bu da çok ilginç bir sonuç. Yani şu 4'ten 5 yurt dışında en geri planda. Yapacak bir şey yok. <laughs> Türkiye'de her şey oynanır. Ama tabii gelmeyecek diye bir şey yok. Hani şu bana göre 5 nolu safkanın geliri var. Tabii ki 4 nolu safkan da böyle bir grupta gelirse hiç şaşırmayacağım bir şey. Ama ben 1.6 öncelik tutuyorum. Daha sonra hepsi arkadaşlar. Ama tavsiyem hepsi. Günün 4. koşusu altılı Ganyan'ın 3. ayağı 1 nolu safkanın çıkmasıyla bir opsiyonlu satış koşusu şartı. Dişilere ait 3 ve yukarı İngilizce 1400 metre kum yarışında tabii 1 nolu safkan çıkmasıyla 5 safkan kalan bu yarışında hemen oranlara bakalım arkadaşlar. Evet, burada da gördüğünüz gibi 4 nolu safkan bu Stand By You 4 nolu safkan 1.10 orana sahip. 2 nolu safkan 1.75 orana sahip. 3 nolu safkan 4 lira. 6 nolu safkan 9 lira ve 5 nolu safkan da 20 lira gibi orana sahip. Hemen programa geçelim. Arkadaşlar burada en azından performans olarak diğer rakiplerinden bayağı ön planda çıkan 4 nolu Stand By You bir Munich temsilcisi Julio Hernandez'e start alacak olan safkan benim de bugün sığınacağım liman olacak, banko olarak önereceğim isim. Ama değişik bir yerlerde banko yazıp da burada eğer banko yanına at yazmak isterseniz de en azından 2 nolu safkan biraz daha yakın gözüküyor. Bu Love in Her Eyes. Bakın yurt dışında 2, evet 2 nolu Love Eyes zaten o şekilde gözüküyor. Ruben Silvera çünkü oranın iyi jokeylerinden birisi. Yani 4 bende banko arkadaşlar ama dediğim gibi başka yerde çıkan olursa eğer burada tercih yazmak isterseniz 2'yi de yazabilirsiniz. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Günün 5. koşusu Altılı Ganyan'ın 4. ayağı. Bir şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre kum yarışında 4 nolu safkanın yarışma çıkmasıyla 7 safkan kalan bu yarışın hemen oranlar bölümüne bakalım arkadaşlar.
Evet, burada da 3 nolu safkan 1 lira orana sahip. 1 nolu safkan 2.25. Bu 7 nolu safkan 4,5 lira, 2 nolu safkan 18 lira, 8 nolu safkan 18 lira ve 5 nolu safkan 20 lira, 6 nolu safkan 20 lira gibi orana sahip arkadaşlar. Hemen yarış programını geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugün işte iki tane banko adayım vardı. Bunlardan birisi 3. ayak, birisi 4. ayaktı. Ben 3. ayağı tercih ettim ama dediğim gibi burada da benim 3 nolu Sheer Flutter, bu Flutter temsilcisi Ruben Silvera'la bana göre kazanması en normal sonuç olur. Büyük ihtimalle de bu yarışı kazanır. Yani benim tuttuğum safkan. Eğer bu ayağı dediğim gibi 3'ü tek atarsanız 3. ayakta 4'ün yanına at yazacaksınız. Bence 2'yi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben şöyle bir alternatif oyun çıkardım. Yani tamamen tercih sizi iki türlü de altılı yapabilirsiniz eğer pahalı gelmeyecekse arkadaşlar. Ama benim tavsiyem bu şekilde. Yani ben biraz karar veremedim yani şu 3. ayakla 4. ayak arasında. Çünkü sebebine gelince arkadaşlar burada yarışlarını seyrede bakamıyoruz. Hani yurt dışı sitesine de bakıyorum. Oradan da veriler yok. Yani o yüzden biraz kararsız kaldım. Eğer bunları alabilmiş olsaydım inanın rahatlıkla banko olarak önerebilirdim. Ama amaç burada sizlere bir şeyler katkıda bulunabilmek arkadaşlar. Bunu belirteyim. Eğer bu üçünün yanına at yazmak isterseniz de o zaman bir nolu Flat Out Flash, bir Flat Out temsilcisi Frankie Pennington'da start alan safkan yine çok formda, bana göre en ciddi rakip konumda. Bir de 7 nolu Town Jack, bir Gone Astra temsilcisi Julio Correa start alacak olan bu safkanda benim diğer şans verdiğim isim. Ama 3 bayağı ön planda, büyük ihtimalle de kazanması bence en normal sonuç olacak. Yarış gidişatı onu gösteriyor. Ama dediğim gibi yanına at yazacaksanız 1 ve 7'yi ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Günün tek çim yarışı bir satış koşusu şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre çim koşusunda şu ana kadar 10 safkan gözüküyor. Herhangi bir değişiklik gözükmedi. Bakalım oranlar açıldı mı? Çünkü çim yarışlarının oranları ne hikmetse açılmıyor. Bakalım belki şansımız açılır. Evet, maalesef açılmamış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen programımıza geçelim. Arkadaşlar ben burada sıralama şu şekilde oldu. Benim 8 nolu Dirty Bird, bir Frost Giant temsilcisi Julio Correa start alan safkan. Benim ilk sırada şans verdiğim isim. 7 nolu Super Link. 10 yaşında olan bu Kongresi Honor. Bayağı eski bir <laughs> orijin. Bir Paco Lopez'e start alacak olan bu safkan çok formda, 10 yaşında olmasına rağmen işte son yarışını kazanmış bir isim. Ve burada da bayağı rakiplerini geçmiş yani. Şu anda son 13 güne baktığın zaman bunlar hep aynı yarışta koşmuşlar arkadaşlar. Hepsini geride bırakmış bir 7 nolu Superline gözüküyor. Demek ki kalitesi iyi yani. Daha sonra 3 nolu Natoma, bir Fort Langer temsilcisi Dexter Haddock'la start alan safkan. 3. sırada şans verdiğim isim.
5 nolu safkan Wings Fury, bir İslam temsilcisi Ruben Silvera'da start alan safkan yine iyi performansı sahip bir isim. 9 nolu Fat Policy, bir Fat Beast temsilcisi Jonathan Osasia'da start alan safkan yine son yarışı kazanan bir isim. Bir de 2 nolu Sideral, bir New Year's Day temsilcisi Jeremy Laprida'da start alacak olan safkan da yine benim sürprizde şans verdiğim isimler olacak abi. Ama öncelik benim 8 ve 7 arkadaşlar. Bunlar biraz daha ön planda bende. Daha sonra 3, 5, 9, 2 sıralamasıyla bu ayak gidiyor arkadaşlar. Günün son koşusuna geldik. Şartlı 3 ve yukarı İngilizce 1400 metre kum yarışında, evet burada da 9-10 safkanın yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada da görüyorsunuz evet, yarıştan çıkmış at var galiba büyük ihtimalle. Evet, maalesef öyle oldu. <laughs> Ya böyle de olmaz. Ben burada bankom vardı çünkü yarıştan çıktı arkadaşlar. Benim bankom bu 4 numara safkandı. Ha, vallahi bu kadar da şanssızlık olmaz yani. Neyse, <laughs> yapacak bir şey yok. 3 ton safkan 1 lira orana sahip. 1 nol safkan 2,5 lira. 7 nol safkan 4,5 lira. 2 nol safkan 18 lira. 8 nol safkan 18 lira. 5 nol safkan 16 lira. 6 nol safkan da 18 lira gibi orana sahip. Evet maalesef ama burada koşuyor gözüküyor. Nasıl oluyor anlamadım ki. 4 nol safkan I am Remedied. Bir daha bakalım ya. Bu Wonder diyor. Nereye bakıyoruz biz anlamadık. Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Buradan ben sıraya göre gidiyorum. Bazen direkt geri atıyor. Bu birkaç yarıştır bende kaynaklandı. Benim bilgisayardan herhalde büyük ihtimalle sıkıntı var. Son yarışın oranları bu şekilde arkadaşlar. Bu biz bir evvelki yarışa gitmişiz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Artık hatanın neresine dönsek kârdır. Şimdi bir daha tekrarını yapmaya kalkarsam bunun, ben bunu size yetiştiremeyeceğim. O yüzden ben hemen son koşunun oranları tekrardan söylüyorum. 4 nol safkan 1.20. 1 nol safkan 4 lira. 5 nol safkan 5 lira. 3 nol safkan 6,5 lira. 2 nol safkan 11 lira. 10 nol safkan 11 lira. 8 nol safkan 12 lira. 6 nol safkan 14 lira. 7 nol safkan da 22 lira gibi orana sahip. Arkadaşlar tekrardan kusura bakmayın. Yani maalesef bazen işte acele geldik mi bu şekilde oluyor. Son koşunun oranlarından sonra arkadaşlar ben az önce dedim ki 4 nol safkan benim bugün banko adaylarımdan birisi. Bu safkan olacak 4 nolu I am Redeemed. Redeemed temsilcisi Frankie Pennington'a start alacak olan bu safkan bana göre bu yarışı kazanması en normal sonuç olur. Bakın benim yine bir banko adayım. Yani bugün 3 tane banko adayım var. Bunlardan 3. ayakta 4, 4. ayakta 3, son ayakta 4 arkadaşlar. Yani bu tercihi sıralamasını size bırakıyorum arkadaşlar. Ben çünkü dediğim gibi ama Bana soracak olursanız sanki sondaki bu safkan, çünkü bir birincilik bir ikincilik yapmış isim, biraz daha şanslı geliyor bana. Yine tercih sizde. Bu Frankie Pennington'da sanki bu safkan bence günün en sağlam bankosu olacak bir izlenimi veriyor bende. Ama bu safkanın yanına eğer at yazacaksanız da sıralama bu şekilde. 3 Vice Jude, bir Wiseman Ferry temsilcisi Julio Correa start alacak olan safkan. İkinci sırada şans verdiğim isim 1 nolu Strawberry Red, bir Rachel Ransom temsilcisi Dexter Haddock'la start alan safkan. Yine sıralamada 3. sırada. Daha sonra 5 nolu Kit Nappet, bir Violence temsilcisi Jorge Vargas Jr. start alan safkan. Yine benim önlerde şans verdiğim isim. 10 nolu Kur Pili Special, bir Smart Jones temsilcisi Anthony Salgado start alacak olan safkan, bir yarış görmüş bir isim. Bir de 8 nolu Pilon, bir Summer Front temsilcisi Antonio Nunez'e start alacak olan safkan da yine benim sürpriz şansla verdiğim isim. Ama ben 4'ün kazanmasını bekliyorum. Açık ve net konuşayım. Yani şu programın geneline baktığım zaman gerçi öteki tekler de çok sağlam gözüküyor bende de. Bu 3. ayak, 4. ayak ve son ayaktaki safkanlar. Ama dediğim gibi eğer 3 tane tek atmazsanız yanına at, illa birine at yazacaksanız da ona göre tercihinizi yaparsınız arkadaşlar. Ben şablonu baştan okuyayım. Kararı siz verin arkadaşlar. Birinci koşu 1-2-7. Altılı ganyan birinci ayağı 3-9. İkinci ayak 1-6. Önce daha sonra hepsi arkadaşlar. Zaten geriye 3 safkan kalıyor. Üçüncü ayak 4 nolu safkan benim bankom ama rakip yazarsanız eğer bu ayağa 2 nolu safkan. Dördüncü ayakta 3 nolu safkan benim bankom ama buraya at yazarsanız 1 ve 7. Beşinci ayakta 8-7 önce 3, 5, 9, 2 ve artık eğer duruma göre ilave edebilirsiniz. Bu ayak çünkü biraz rizikolu. Son ayakta da 4 nolu safkan yine benim bankom ama illa da buraya at yazacaksanız 3, 1, 5, 10 ve 8 olarak sıralama yapabilirim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.